Yukarıyı hedefleyen, adım adım yukarıya doğru gitmeyi hedefleyen, kaldı ki bizim için, yani Çorum FK için uzun yıllar sonra çıktığı ligde önce sağlam adımlarla gidip tutunmasını bilmesi gerekiyor. Bunu biliyorsunuz her zaman söylüyoruz, hem başkanımız, yönetim kurulumuz hem de bizler için de geçerli olan budur. Bunun en somut örneğini biliyorsunuz yakın geçmiş zamanda Kocaeli Spor yaşadı. Bir sene önce çıktığı gibi düştü bir Kocaeli Spor camiası. O yüzden akıllı adımlarla gidilen bir Çorum FK, iyi yönetilen bir Çorum FK. Bugün de bizi nereye götürecek diye merak ettiğimiz bir müsabaka ama iyi noktaya doğru götüreceğinin işaretlerini vermesi açısından bizi çok umutlandırdı. Hem oyun anlamında oyunun iki yönünü oynayabilen, yani hem rakip bizim birinci bölgemize girdiğinde, ikinci bölgemize girdiğinde savunma anlayışımız, hem rakip sahadaki hücum anlayışımız, rakip takımın geliştirdiği ani hızlı ataklara karşı ki hafta içi bunu çalışmıştık. Çok ciddi geri dönüşler aldık oyunculardan. Hem savunma bloğu, onlara yaklaşan orta sahamız ve kanat ofanslarımızın geri dönüşleri, çabukluğu beni son derece memnun ve mutlu etti bugün. Oyun anlamında Göztepe takımından daha üstün olduğumuzu söyleyebilirim. Daha etkili işler yaptığımızı da söyleyebilirim. O anlamda her şeyle baştan sona beni mutlu etti. Gönül isterdi ki kazanmak, tabii ki yolumuza o anlamda da devam etmek. Ama 8 haftadır çok şükür inşallah değişmez. Yenilmezlik serimiz devam ediyor. Kazanma veya kaybetmeme alışkanlığı devam ediyor. Burada kazanıp da tabii ki taraftar çok iyiydi bugün. Buradaki bütün Çorum FK kulübünü destekleyen, tribünde olan, statta olan, ekranında olan, gelemeyen, ekran karşısında bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten geldiğim günden bugüne bu yana seyircinin tam manasıyla desteğini bugün hissettiğimiz müsabakaydı. İnşallah her oynayacağımız içerideki müsabakada bu şekilde gelmelerini istiyoruz. Sadece dediğim gibi içimdeki burukluk onlara galibiyetle buradan ayırmaktı. Ama inşallah Çorum FK sağlam adımlarla gidiyor. Önümüzde inşallah çok daha güzel günler olacağına inanıyorum. Ama hepimizin, siz basın mensupları, medyadaki arkadaşlarımız, taraftarlarımız, bizler, oyuncular, yönetim kurulu olarak hep itidalli olmak durumundayız. İtidalli demek sahaya çıktığımızda rakipten çekinerek savunma anlayışı, işte aman bir puan yeter oyunu değil tabii ki. Bugün oynadığımız gibi istekli ama rakip takım da üzerimize geldiğinde de günümüz futbolunda, Avrupa futbolunda olan iki yönlü oynamak, savunmayı da iyi yapabilmek, hücumu da iyi yapabilmek. Bu itidalli olmak demek o değil. Tam manasıyla bugün gösterdikleri refleks, reaksiyon demektir. Biz bunu göstermeye devam edeceğiz ama topyekün hepimizin spor kamuoyunun, yani Çorum spor kamuoyunun itidalli olması lazım. Ayaklarımızın yere sağlam basması lazım. Bakalım Mayıs ayı geldiğinde bizler nerelerde oluruz, onu umutla bekleyip sabırlı bir şekilde gözlemlemek lazım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.